Şu anda Murat Özcan'ın yanına gitti. İlker Meral. Dirsek atıldı diyor bana Renato Civelli.
Biraz önce gördük pozisyonu zaten. Orada dirsek mirsek var mı yok mu? Bir kırmızı kart.
Ersan kırmızı kart.
İlker Meral, inanılmaz kartlar çıkmaya başladı bakalım.
Ersan kırmızı kart.
Az önceki Atiba'ya gösterilen sarı kart soru işareti iken şimdi bir soru işareti kart daha.
Beşiktaş 10 kişi kaldı. Bursaspor karşısında dakika 44. Evet, İlker Meral burada Murat Özcan'ın yanına gitti.
Evet herhalde. Şimdi burada
Burada bir faul bekliyordu Renato Civelli. Ayağa kalktılar sonrasında.
evet. Ve serbest vuruş Bursaspor kullanacak. Tehlikeli olabilecek bir noktada.